Abi gelen yok gibi lan. Gelen göremedim.
Gerçekten saldırmış olamaz.
Bu ne diyor ya? Bak gene geldi oğlum, bir gitsene, ne satın alması ya. Bak. Aha adam indi.
I got supplies.
Kabul ediyoruz. Ilgaz da kabul ediyor teklifi.
Hadi bir M dört. Hop. Bugün şanslı günündeyim. Bir M dört daha var burada. Olmayan varsa alsın abi.
I got supplies.
Dürbün lazım.
Evet.
Dur. Dürbünümüz yok. Grab oynayalım ya buradan hemen.
Olayın faili olduğuna dair
Ben tamamım. M dört full kar da var. Bir dürbünüm yok.
Ne, ne, neyi sorguluyorsun?
Oğlum bu ne? <laughs> Ersin abi botlarla çatışıyor. <laughs>
Sadece kandırabiliriz.
Lan var ya.
Sen hesap mı soracaksın?
Çok bot gelmiş ya.
Çok iyi ya.
Fazla kompum var.
Bana lazım değil abi.
Akşam müsaitsen görüşelim mi?
Hadi bir dürbün.
üç x oranı var mı ya?
Abi hiç yok, hiç yok.
Vallahi yok Devrem.
Dürbünsüz oyuna girdik ya.
I got supplies.
Şuna bak ya.
üç x oranı bir altı veririm ya.
Aa, olsa da versek. Ama yok. Lazer, lazer bile yeni buldum. Grab'a doğru gidiyorum.
Muhammed. Muhammed gel. Al bunu da.
Bende var kop. Teşekkür ederim, Allah razı olsun. Çok iyisin.
Sen yayıncısın.
Hop.
Yayıncı, yayıncıyı destekleyelim.
Eyvallah kral. Grab'a doğru oynuyorum. Orada adam yoksa mite geçeriz.
Arkandayım.
At drop'u bize uçak. Grab boş gibi ya.
Boş boş ben de aldım.
Ee, bu millet nereye atladı grab boşsa? Uzatılmış.
Watch out.
Uzatılmış var oyun içinde. Yavaş çekim ama.
Dürbün lazım. Dürbün.
Devrem bulursam sana vereceğim zaten. Ben kullanmayacağım, sana vereceğim.
Tamam buldum ben üç. Tamam. Sıkıntı yok. Benim dürbünüm tamam.
Abi Gronus'a doğru bakıyorum.
Ben tamamım arkadaşlar.
Gronus'a doğru çıkıyorum.
Tamam geliyorum arkamda.
Buraya da bu adamlar nerede? Ama Gronus kesin vardır ya. Diye tahmin ederken Nike Fury. Kim vurdu onu? Nerede vurdu? Devam var mı?
Bot bot.
Tamam. Abi alana döndüm ya. Alan
Atmadım ben.
Marked a location.
Çatışma var.
Abi buraya gelin buraya.
Watch out!
Info attım, buraya gelin, alanda burayı tutalım. Buradan oynayalım.
Ben geliyorum.
Hemen önümüzde de. Drop düşmüş Hasan.
Hmm.
Neyse çıkalım. O adamlar gelecek zaten de ben de geleyim. Geliyorum size doğru.
Ersin abi drop tarafında mı adamlar? Oğlum Hasan abi baydılar.
Nerede gel, burada baygın var, bu tarafa gel.
Aldım devre.
Adamları bitirdiniz mi?
Bu birini düşürdüm, birini aldım. Oradan bir leş aldım. Bas bas, arabanın oradalar.
Neredeler?
Arabanın oradalar. Bas.
Marked a location.
Geldim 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 geldim.
Arabayı patlatak. Dibinde vardır adam.
Yok kimse yok. Ha, var.
Yok mu?
Tamam.
Hepsi bitti mi?
Sen bir harikasın.
Bitti mi hepsi?
Kar varmış, alayım bari şunu.
Bitti bitti.
Tamam alana dönün abi.
Var. Aha. Burada üç var. altı da var. Almak isteyen varsa.
Altıyı alırım ya.
Tam ben aldım, sana veriyorum. Neredesin?
Groza var, oynamak isteyen varsa.
Al. Al.
At.
Attım. Attım altıyı.
Tamam aldım, hadi gidelim.
Hadi.
Gerçi senin yarın gözükmüyor lan.
Niye?
Ne bileyim.
Allah Allah. Ha?
Hmm.
Buralar çok sakin ya.
Çok. O önümdeki iki takım. İki takım hatta şey atıyor, mit atıyor, üç takım.
iki yüz yirmi metre abi.
İlk gördüğüm adam bu evde.
Marked a location.
Abi direkt mite oynayın. Hiç ateş etmeyin. Mite girin göstermeden. Onlar çatışırken. Alan mitte çünkü. Nerede baydınız?
Aha. Biraz önceki bu. Bitir onu, bitir bitir bitir.
Nerede nerede baydınız?
O biraz önce
Info verin abi. Burası da dolu ha.
Buradan mermi geliyor. Basalım mı şuraya?
Abi gel gel. Büyük binaya gel Ersin abi, yanımıza gel.
Watch out!
Göstermiyorlar ki.
Marked a location.
Şunun arkasında adam.
Kaldırıyor orada galiba onu da. Tamam, bunların ikisi kaldı ya.
Marked a location.
Şurada. Şurada şurada biri. Camda. İçinde içinde devrim. Camdan bakıyor.
İçinde değil, arkasında ya.
Marked a location.
Camdan bakıyor lan, ha şuradan bakıyor lavuk.
Abi ikisine de çok vurdum.
Gel bunlar.
Arka kayadalar.
Marked a location.
Oynayın ya, basalım onlara ya.
Ateş attım, gitmeyin.
Kayanın dibinde.
Marked a location.
Çok iyi.
Adam se.
Winner winner.